1000 IQ.
Bilemeyi bana versene bu arada. Bilemeyi bana ver.
Dur verdim.
Tamam. Aa sana attı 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 gerçek attı.
Gelsin de. Oğlum atmadı. Dur kıpırdı. Aa siktim kafanı. Aa öldü amına koyayım, geldi şerif. Yürü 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 Doğukan.
Bana mı geldi Şerif, sana mı geldi?
Bana geldi bana. Gel gel gel, neredesin?
Ben her yerdeyim. Sen neredesin?
Bol giriş bol giriş bol giriş bol giriş. Sağlam oynayalım dünkü gibi gel.
Tamam.
Gel 2 vs 10 atıyoruz, tamam mı?
Tamam neredesin? Bol girişe gel.
Oo 9 DS yapmışsın Doğukan.
Tabii koçum. Ha, Orhan abim sağ olsun.
Bakayım.
Orhan abim baş tacısın.
Oo. Neler oluyor ya?
<laughs>
Parayı bulmuş bu. Yürü yürü.
Şey yap, burada küçüme versene ya. Lütfü dayı biraz küçüme kıtlayak ama.
Yok ki.
Aman koyayım Lütfü dayı. Sende nasıl olmaz ya? Bak önüm var sağlam oyna. Koş koş koş. Prese doğru koş. Oğlum bunlar iki asistmiş lan. Pres zannettim.
Oğlum ne priesti lan? Sen hayal mi görüyorsun?
Okçuymuş bunlar. Gözlerim kör oldu. Devam et.
Arkası var. Arkadan match geliyor. Zıplayacak, sana atlayacak.
10 atmıyorum sana. 10 atmıyorum. Tamam bak ben terse vurana sen desin ben.
Tamam atma.
At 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 at.
Sana atlayacak.
Devam et Malis'e.
Geldim geldim. O da iki defa atladı.
Bir daha atla.
Kovalayayım mı onu?
Tamam adam artık attı. Yapacak bir şey kovalama. Gel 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 gel.
Siktir et ya.
Desin ben de olsun. Açıldığında söyle.
Yürü yürü yürü.
At dediğim zaman.
Tamam. Yürü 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 yürü.
Açıldığında söyle.
Yürü. Şimdi Priest'i yakaladım.
Hazır at pres kes. At pres kes. Tamam torlu bırak bırak.
Yakaladım. Malis'te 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 3K vuracağım.
Attırmadılar. Şimdi atacağım. Attırmadılar. Elimi düşürüyorum kanki.
Kül lazım.
Attım tor attım kürünü.
Ben des atacağım sana.
Devam et.
Asas geliyor üstüne.
Desin ben de olsun. At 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 at. Bana çektiler.
Asas geliyor.
Çabuk des at debeli.
Geldim geldim geldim.
Devam et. Kendimi yok atayım.
Kür mü at?
Attım o Kanka bekle.
Nasıl kür atayım? Bana bir kür atarsan keseceğim hepsini.
Yok sana demedim kürünü.
Biri gitti.
Tamam attım kürünü. Gel şimdi kafamıza oyna. Devam et.
Kür.
Kafan torlu Murat. Devam et.
Tamam tek yiyecekler.
Açacağım tor.
O toru at.
Devam et. Attım tor attım kürünü. Devam et. Z'den vursun. Tor süperim var.
Kür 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 kür.
Devam et. Attım kürünü subset'te.
At kür keseceğim.
Vur bir anda presini süperli. Presini süperli.
Bu da öldü. Döneceğim Priest'e.
Seri pres süperli.
Eko'yu ölür.
Attım kendime tor.
Has siktir.
Tamam dön. Dön desin ben de. Bak presi bırakma. Dön vur. Desin ben de olsun.
Tamam geliyorum sana. Uçuyorum sana. Uçuyorum sana.
Bırakma bırakma.
Uçuyorum.
At at at.
Uçtum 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 uçtum.
Devam et. Bırakma.
Bırakma devam devam devam.
Kes. Koş arkana.
Ananı sikim hayat.
Koş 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 koş.
Gel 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 gel.
Koş. Koş torlu.
Devam et devam et devam et.
Attırmadım.
Durma.
Çenemi düşürdüm. Devam et. Basma o kanı.
Durma durma durma.
Bize öyle.
Asas illüzyon. Senin kafanı sikim.
Attım kürünü. Senin kankan gene geldi.
Piçin oğlu var ya orada bile illüzyon atıyor. Dünkü piç geldi.
<laughs> Attım kürünü. Oğlum dur atma ya. İllüzyon. Şerefsiz.
Ya atma piç atma. Dünden beri illüzyon atıyor.
Devam et. Desin ben de olsun Murat. Hazır.
Ya, önüne geç önüne geç.
Ol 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 ol.
Geleceğim geleceğim geleceğim. Kal orada kal kal. Okçuya tek atacağım. Kal.
Ol hadi.
Kal.
Torlu.
Lan git.
Devam et. Tam attım kürünü.
Ananı sikeyim.
Atmadım. Şimdi attım. Devam et. Subset basın kürünü.
Sen onların üstüne gelsinler.
Tamam. Prese vur. Prese vur.
Layrika.
Prese vur. Prese süper. Bırakma.
At.
Prese atmış. Malis'e.
Lan lan lan. Eko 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 eko.
Süper Malis'e. Attım kürünü. Attım kürünü. Attım kürünü. Bırakma.
Malis atı Priest'e. Malis at.
Tamam. Torlu. Vur torlu.
Arkan geliyor. Arkaya tor at.
Desin ben de olsun. Desin ben de hazır. Ol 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 ol. Zön üstüme. Çabuk.
Üstünde asas var. Kesiyorum.
Devam et. Kes. Bırakma.
Malis at. Arkanda bir asas daha bu öldü.
Malis'e. Devam et. Z'den vur. Evet.
Malis'te.
Bırakma. Kendimi kür attım ben.
Eko ölür.
Bırakma. Kafanı tor attım Murat. Açacağım kürünü. Dikkat ol.
Kül lazım.
Elimi düşürdüler.
Hadi.
Attım kürünü desin ben de olsun. Devam et. Zön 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 torlu.
Kalkanı yok canım. Dikkat et.
Zön üstüme.
Ölecek. Tor.
Kes üstünü torlu.
Çok iyi.
Devam et.
Öldü.
Subset bastım.
Yürü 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 yürü.
Tamam. Z'den vur. Z'den vur.
Bu da öldü. Bu da öldü. Bu da öldü.
Bana deve attılar. Beni teklediler. Oğlum arkadan beni tekledi.
Priest'te Priest. Ay amına koyayım.
3 tane asist beni tekledi arkadan.
Lan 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 tora tora.
Devam et. Kalkarsın.
Öldüm.
Kalkan yoksa sana ben benim kalkanı vereyim o zaman Murat. Bekle alalım senden gel.
Kalkan lazım bana. Ver kalkan bir tane.
Gel. Bir dakika dur.
Ver ver ver.
Knight. Dur şu kalkanı şey yapayım. Açayım. Bir dakika.
Gel kanka.
Ekran gizli şey gittim ona baktım da. Dur.
Gel kanka çarın bir de bak tattosu mattosu yok chat.
Attım bekle trade atıyorum attım.
Çarın tattosu olsa üf. Tamam ver kalkanı yürü. 8 mi bu kalkan?
Gel. Ne?
Çöpe atıyorum.
Ya yaran sen çöp at da senin bir kafanı kırayım ha.
<laughs> Ağlar mısın lan?
Ağlamam da yok ekran görünmedi Ahmet trolleme.
Yürü yürü.
Kafanı kırarım ama. Şapla yersin valla.
Çarda tato olsa çok güzel olacak.
Bende var koçum. Deacon abim verdi. Baş tacı.
Her jobu oynadın da bir magede görmesek mi yazmış. Shadow'cum magede de görürsün ya.
<laughs> Şimdi bro hatırlıyor musun? Sirius'te oynuyoruz. TFM oynuyor. Sana bir bağırdıydım. <laughs>
Seni kafanı sikeyim.
Hatırlıyorsun değil mi orayı?
<clears throat> Hatırlıyorum, sonra senin belanı sikmiştim.
Şaşırdı sen de amına koyayım. Gel gel solda gel. Yırtıl demiş. Eyvallah bacım.
Aynen beyler, Prime abonelik ücretsiz. Prime yazıp alabilirsiniz.
Söyle ya sekme açsınlar filan. He dayı.
İsteyen ücretsiz alabilir.
Murat sen söyle ya. Ben dünya açmıyorum ya.
Ne?
Enes demiş de bizim yan sekme mevzusunu.
Yan sekme ne ya? He arkadaşlar yan sekme aç.
He.
Doğukan'ın da 1800 izlenmesi yok mu?
İnşallah. Görür müyüz o günleri?
Mura MS'yi göstersene. Hüsse var fire geç demiş, gösterdim.
Beni daha yeni kaç asas kesmiş? He, 2 asas, 3 asas kesmiş Muro beni daha yeni.
Yürü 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 yürü. Olabilir. Sağdan sağdan sağdan.
Arkadan teklemişler beni. Tam çay edeyim seni zaman.
Doğukan gel 2 vs 8 atalım. Gel düz gidelim.
Tam yürü.
Gel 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 gel.
İlyas hoş geldin. Eyvallah Veremix.
X'de sana salladı Gökhan demiş. Sıkıntı yok kardeşim. Herkes bir yerlere sallıyor zaten. Yürü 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 yürü. 8 şeli çöpe attın. Ya bir siktir gidin ya. Kobra Mama ben de her zaman Doğukan Reis açık yazmış. Doğukan ne diyorsun Kobra Mama'ya?
Umre Memo öpüyorum seni.
<laughs> Doğukan seni bir kobra alsa nasıl olur? <laughs>
Dur şey yapıyorum kanki. Üşüdüm. Kapıyı kapatacağım.
Oğlum çok soğuk lan, benim de cam açık. Doğukan Melih'e parti atsana.
Bir dakika dur. Kamerayı açayım geri de.
Melih sek açsana Melih.
Efendim? Evet şey. Sekmeye gerek var.
NP kas. Gel NP kas amına. Sek aç. Göremiyorum seni.
Açtım açtım şimdi.
Aldım. Doğukan koş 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 koş.
Ya sekme açan herkese bu arada gerçekten teşekkür ederiz kanka. Eyvallah.
Yürü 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 Doğukan yürü.
Yürüyorum ben. Sen yürü hacım.
Raptor'u 14 rap yapacağız inşallah. Olur mu lan? Yanarsa yanarsa ağlarız.
Murat önün bir parti var sağlam oyna. 3 kişilermiş.
Sağlam mı oynayayım? Tamam yürü. Sen işlerine gir, beni görmesin, beni görmesin.
3, 4, 5 kişiler.
Gir işlerine gir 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 gir.
Desim ben de desim ben de hazır. At birliğe koş.
Gir. Bora'ya yere vuracağım, ölecek o. Bora'ya yere vuracağım.
Kanka tam at dediğimde atar mısın Murat? Yerde.
Yok lan adam ölmedi lan, bıraktım.
Kurs ver. Tamam git. Oğlum adam XP öldü lan Murat.
Biraz Bora mı kessek? Ay ananı sikim, bu ekse mi öldü?
Eksi öldü eksi.
<clears throat> Aga be.
Şey yap, sen ben tam desat dediğimde atmaya çalış tamam mı kanka?
Tamam tamam. Bilerek atmıyorum ya, adamı izliyordum o ara. Arkandan geliyor.
Biliyorum.
Bir anda dönsene. Çarı çevir. Çarı çevir, bir anda görüntü bu olacak. Dur dur, şimdi değil, şimdi değil.
Oğlum oğlum oğlum.
Koş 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 koş.
Oğlum.
Allah lan yakaladım da olmadı. Yürü yürü yürü.
Arkadan okçu sıkıyor.
Sen Domenico'yu dedi Doğukan.
Buraya söyler misin? Manes Karayazgı demiş, soru işareti koymuş.
Siktir et. Yürü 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 yürü. Yürü. Durma durma yürü.
Ben gene Ice yedim. Kardeşim dur, Ice atma bana dur.
Ya bırak onu, bırak onu.
<laughs> Adam bir daha Ice atacak herhalde.
Ya onun ben kafasını sikim.
Ice attı.
Gel lan buraya yarrak kafalı.
Evet, kürümü atmayayım ya. Malis. Vur lan.
Kovalasam mı onu?
Kovalama, yakalayamazsın, ben de gel.
Yakalayamaz mıyım? Bak onu yakalarım bak.
Gel araba yakalayamazsın. Yakala benden sana 5 DS artı 8 DS diye.
Bence de yakalarım. Hazır, tamam. Chat duydunuz.
Hayır. Oğlum şaka yaptım.
Duydunuz chat.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Duydunuz. Duydunuz chat.
Gel benimle gel. Benimle gel. Bir de yakalıyormuş.
Oğlum zaten yakalayayım mı ister misin?
Ya yakalama yakalama.
Bak benim işim belli olmaz Doğukan.
Gel.
Neyse.
Ya bak adam beni kanserliyor. Full ice çalışıyor.
Yürü yürü yürü.
At lan şimdi ice'ı. At bakayım şimdi ice. Hadi bakalım.
XD'cim başkaları hakkında konuşmayalım. Siktir et. Herkes işine baksın. Gel gel yürü yürü yürü. Doğukan yürü. Doğukan yürü.
Boş adam çok moruk yani.
Yürü.
Muro sikerim ben de sana sallayacağım amına koyayım. Tamam.
Doğukan yürü. Doğukan yürü.
Full fuck amına koyayım.
Yürü yürü.
Ben de sana sallayayım da biraz izlenmelerim artsın. Devam et önüne.
A ananı sikim. Irk var. Koş. Doğukan burayı kesmezsek oyundan çık, sikerim kafanı.
Tamam bekle. Bekle. Tamam bekle, sağlam oynayacağız. Tamam. Şu olsa oynarım da.
Boronun içinde oyna. Tamam mı?
Tamam Boron'un için oynayacağım. Koş.
Ufalma bas, içlerine gir.
Devam et. Ufama yok işte. Koş. Desin ben hazır.
Amına koyayım.
Ol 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 koş. Çabuk. Torlu.
At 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 at.
Kes sen kes hepsini. Devam et.
At hepsini keseceğim.
Bırakma subside attım.
Kür.
Atacağım kürünü.
Kür lazım.
Attım kürünü. Bir anda içine kübresi dönsen arkanda. Desin ben hazır. Ol ol ol. Birliği kes.
Attım attım, okçuya tek atacağım. Des dönmedi.
Tek yedim bak.
Des dönmedi.
Tamam. Sen ne yedin? Sen ne yedin? Attım kürünü.
Lan lan.
Deste. Deste. Kanka adam tek attı. Deste mi Yok des atmadın ki.
Des attım, öldürdün amına koyayım. Kaldır.
Deste dönsene.
Nasıl atmadım oğlum? Yanında öldüm.
Attım kürünü üstüne vur. Atmadın.
Des atmadım ben.
Yok.
Has siktir.
Atmadın. Hadi hadi. Desin ben hazır.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hepsini keseceğim. Rahat ol, rahat ol, rahat ol.
Kafana doğru attım ya.
At toru bana bir 10 at, hepsini keseceğim.
Kafana doğru attım. Sen kes. Attım Okan'ı. Des. Des.
Kaçmayacağım, kaçmayacağım. 10 at.
Tamam attım kürünü. Devam et.
Ölmem, ölmem. Kaçmayacağım. Kür.
Devam et. Oğlum bunlar sana çok vuruyor lan Murat.
Kür. Lan bir şey olmaz.
Devam et.
STR ile oynuyorum.
1 Mayıs, 1 Mayıs, 1 Mayıs, 1 Mayıs.
Kür at.
Attım kürünü Okan geliyor. Attım kürünü Okan geliyor.
Kür at, tek atacağım.
Bir anda kalmış kıradın süperle. Bastım Okan'ı.
Bekle, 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 bekle. Master 20.
Devam et. Bir anda bir prese dön. Bir prese dön süperle.
At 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 at. Kaldırdı, tek atacağım onu.
Torlu. Devam et. Kaldırdığını kes tam torlu.
Ananı sikeyim.
Attım kürünü.
Tamam, Toro yediyse bu ölecek.
Bana atacak büyük ihtimalle.
Ananı sikeyim, adam ölmüyor lan.
Devam et. Bırakma onu. Ya bir anda birliğe dön.
Geber lan.
Birliğe dön. Birliğe dön. En arkadaki birliğe dön şimdi.
Geliyorum bekle, sana des atacağım. Bekle bekle bekle.
Tam kes onu birliğe dön. Birliğe dön tek yiyecek. Çabuk.
Geldim geldim geldim. Tek. At at Malis'i.
Bırakma.
Öldü.
Tamam bırakma Malis'i zaten. Hemen en sondaki dön.
Sana des atacağım üstüne gelirse o.
Birliğe torlu tam birliğe torlu.
Öldü o da, öldü öldü öldü.
Tamam Melik arkadakine kesti güzel.
Gel gel gel.
Birliğe koş, birliğe koş.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Süperli.
Ay amına koyayım böyle işi.
Bak hatırlıyor musun? Dün Asas'ta bunlarla ne kadar uğraşıyorduk Murat. Varyo'la nasıl direkt öldürer.
Kanka Warrior'la uğraşmazsın.
Fark ettin mi?
Warrior hayvan gibi vuruyor.
Malis'i. Ama sana çok damage atıyorlar lan. Niye öyle oluyor?
Kanka çünkü ben STR ile oynuyorum. Sağlam hasar çıksın diye.
Şey yap. Herkes sizlere takma.
Yürü yürü, siktir et, bir şey olmaz, yürü. STR 15 basamak yazmış.
Gel önüne.
Beyler basıyorum arada da.
Desin Melih'te, Desin Melih'te, Desin Melih'te hazır.
Meli yanaş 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 yanaş.
Desin Melih'te hazır, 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 hazır. Melih of the World hazır.
Malisi hazırla. Koş koş. Şimdi atacağım yoksa atamam.
Sağdaki. Ol ol ol. Malis.
Mele Oko'ya ölecek o. Uçan Eko. Ulan vuramadan öldü amına koyayım.
Torlu.
Mele Oko attım ton atamasın diye. Sağ koş sağ koş.
Devam et.
Ton atalım Doğukan.
Tamam Tom.